Bugün Durdane ve Beril'le saklambaç çekiyoruz. Beril'le ve.
Ebe hep benim.
Hemen.
Ya ben elliye kadar sayayım.
Çek. Tamam.
Bence de. Orta hızlı elliye kadar sayayım.
Tamam.
Tamam.
Kamera bende.
Ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Durdane de kamera.
Manzara yakıyor.
Bisikletinizin anası. Dur ben. Gel. Ben bir yer. Gel. Ya çekme çekme. Ver kamerayı bana versen şurada. Ses çıkarma. Ya gel gel. Geldi mi? Gitti mi? Arkadaşlar balkona geldim.
Ertuğrul. Ya Ertuğrul'u gördüm. Ya çünkü.
Koş Ertuğrul.
Evet.
İkinizi de beledim.
Yine sensin.
Ya arkadaş.
Ya.
E, yine sendin hep.
Yo ebe benim şimdi.
Tamam.
Hadi. elliye kadar.
Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ama alacağım
on bir, on iki,
Kullandığım vardır ya.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Sen iki kere. Arkadaşlar dolaptayım. Bismillah.
Ertuğrul'u buldun mu?
Hiçbir şey söyleyeyim. İçinizden birisi otuz otuz bir saniyede şuradaydı. Sonra koşup başka bir odaya. Onu biliyorum. Bu odada yok. Yok yani. Yani bence de yok.
Ben bunlara baktım ama. Ya ben buraya girdim. Yerimi değiştirmişsin.
Geçsin. Ha, kayboldu. Dolapta. Ertuğrul.
Bence artık bir dakika koyalım.
Bence de.
Çünkü dakikası olunca bulamıyor.
Ebeledim. Bence şöyle yapalım.
Ama artık dakikalı olsun.
Bakın mesela bulana ben dolaba baktım.
Bence de de ben Ertuğrul.
Artık dakikalı yapalım.
Bence şöyle yapalım.
Bir dakika otuz saniye bulma.
Mesela elli sa elli saniye içinde bulmalı. Mesela buraya saklandım diyelim.
Bir dakikada bul.
elli saniye geçti, o ebelemiş sayılmıyor.
Bir dakika olunca direkt çıkacağız, söyleyeceğiz.
Evet. Evet.
Biz kazanacağız. Tamam, ebe kim?
Ebe şimdi kardeşim.
Benim.
Hadi başlayın. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bana yardım et.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi,
Dur kamerayı. Ya bak ben.
kırk, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz,
Ben de bay bay.
başlasın bir dakika. Ertuğrul.
Nasıl buldun? Beni nasıl buldun? Öyle bir şey yok. Bak dur anne dediysiyle.
Onu daha bulmadım ki.
Ama bak o söylediği hile. Ben nasıl
Gel. Ya evet Duygu beni oyaladın. Nereye gitti? Kardeşim.
Bu arada ben kazandım. Bir dakikayı geçti.
Evet, o zaman
Ben kazandım bu ben az önce.
Onu bilmiyorum ama yani sen herhalde kaybettin. Çünkü ben yani bir, bir benimki bir, bir dakika otuz saniyedir beni bulamıyorsun.
Tamam bir daha. Evet çektim.
E çıksaydı.
Başla. Çıkmadım.
Ertuğrul daha değil. Bir, iki, üç, başla.
iki, üç. Küçüldü. kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış bir.
Ebeledim, ebeledim, ebeledim.
Son saniyede.
Yo ebeledim.
Ben sana ebelemedim mi diyorum. Bu arada kardeşim kazandı yani.
Çıkabilin kazandım.
Yani çık bence. Bence buradadır kardeşim.
Yo bitti kazandın.
Ben kaybettim ebebeni.
Gerek yok ebelim. Kardeşim kaybetti.
yüz otuz saniyedir beni bulamıyor.
Arkadaşlar on iki dakika olmuş.
Hadi geç.
Video birazdan bitecek.
yüz otuz saniyedir falan beni bulamıyor.
Ba başla hadi. üç, iki, bir başla.
Ben hiç tutmadım. Ben tutayım bu sefer de. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Vallahi
Bir fazla kilosu var.
Kardeşim.
Ya ben hem saymayı da unuttum. Neyse hadi birlikte arayalım.
Ben hızlı devam ediyorum. Kazanmak istiyorum. Ertuğrul.
Bitti mi?
Bulundun.
Bir dakika oldu mu?
Bilmiyorum.
E bakın.
O olmamıştır. Sen sayacaksın ki.
İlki mi gördün?
İyi durdu.
Beni gördün.
İyi sen gör. Ben yirmi saniye falan.
Say. Bence ne yapalım biliyor musun?
Tamam say hadi.
Burada bir dakika çok az.
Bence şöyle yapalım. Sayan bunu alsın. Sayan bununla çeksin.
Bence de sen şimdi çek.
Yo az.
Ben sayacağım.
E işte.
Ben çekeyim.
Ha sen işte. Bence öyle olsun.
Bir de bir tur bir turda arkadaşlar böyle deniyoruz. Şöyle sayalım. Bir dakika. Ertuğrul buna bir şeyler oluyor. Hı.
Oldu mu?
Yo.
Bir ver.
Şey yapıyor. Uzaklaşıyor, yakınlaşıyor bu.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar.
Tövbe bismillah.
Dur. Hah, al.
Tamam başla.
Arkadaşlar hemen hemen elliye kadar sayıyoruz.